Merhaba yengeç burçları. Bugün yeni ay ile ilgili tek kart seçeceğim sizin için. Ee, yeni ay başlangıçlarla ilgili olduğundan hayatınızda yeni başlayacak olan konu nedir acaba, bu niyetle bakacağız. Aynı zamanda tabii ki Boğa burcunda gerçekleştiği için yeni ay, e, Aziz kartından sonra gelen kartı e, karta bakacağız o şekilde ve Aziz kartı da öğrenmemiz gereken, fark edeceğimiz ya da fark etmemiz gereken konuyla, konularla da ilgili olduğu için bunu o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Evet, Aziz kartı ve de kupa onlusu. Evet, şimdi bakın, kupa onlusu kendimizi oldukça mutlu, memnun e, hissettiğimiz bir zaman içerisinde olduğumuzu söylüyor. Belki de ailemizle bir aradayızdır. Bundan kaynaklı bir e, memnuniyet e, içerisindeyizdir, mutluluk içindeyizdir. Çünkü sev, sevildiğimizi biliyoruzdur, e, seviyoruzdur, aynı zamanda önemsendiğimizi biliyoruzdur. Biz de onları önemsiyoruzdur. Yani burada bir duygusal güvende olma e, durumu söz konusu. E, ve kendimizi güvende hissettiğimiz e, insanlarla bir aradayızdır. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ya da tabii ki kendinize ait hissettiğiniz, yine bu şekilde hissettiğiniz kişilerle bir arada da olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla bir aradasınızdır ve bunu fark edersiniz. Yani ben seviliyorum, önemseniyorum, düşünülüyorum vesaire. Yani bunun verdiği bir mutluluk hissi, bunu fark edebilirsiniz. E, tabii ki bakın e, kupa onlusunun tavsiyesi e, oraya ait olduğunuzda hissettirin diyor. Yani uzak tavırlar e, göstermeyin. E, sözlerinizle, davranışlarınızla e, onlarla bir arada olduğunuz için ne kadar mutlu olduğunuzu belki de ifade etmeniz gerekiyor olabilir. Ya da bu iş arkadaşlarınızla ilgili ise e, ortaya çıkarılacak işlerin çok daha iyi, kaliteli ortaya çıkarılabilmesi için, belki de onların daha iyi motive olabilmeleri için bunu duymaya ihtiyaçları olabilir. Yani burada o gruba dahil olduğunuzu, bir ekip ruhu, yani burada önemlidir burada. Yani bir bütün olduğunuzu fark ettirmelisiniz diyor. Bu şekilde tavırlar Sizden bekleniyor da olabilir elbette ama sizin de mutlu olabilmeniz için sizin de buna ihtiyaç duyabileceğinizi söylüyor. Bunlara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.